Ki bazıları, bazı kişiler, Sayın Tatar'ın etrafındaki kişiler işte siyaseten yaptı. Siyaseten yaptıysa da siyaseten yaptı. Siyaset de hakkıdır zaten.
Ama oradaki kod başka biliyorsun. Yani onu öyle söylemesinin sebebi başka.
Koddan vazgeçtim artık ben. Zaten Sayın Tatar siyaset yapmıyor mu?
Hayır hayır, şunu diyorum. Bunu söylenmesinin, yani Sayın Tatar'ın veya çevresinin bunu söylemesinin sebebi, yani kod dediğim şu. Yani siyaseten yaptı denince ha işte içeriye bakmayın, işte o belli bir zümreye hizmet eden bir açıklamadır. Bizim rakiplerimizi desteklemek için.
O zaman şunu söyleyelim, anladım bunu. O zaman Sayın Tatar'ın milliyetçilik söylemi de belli bir siyasi şeye hizmet etmek içindir. O da manasız. Üstelik o Cumhurbaşkanlığı makamından bunu günde 3 defa 5 defa yapıyor.
Şimdi şu
Bugün de